Selamlar arkadaşlar. Luna Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Önemli birkaç olay gelişme var. Yine bunlardan bahsedeceğiz. Genel olarak iki bin yirmi üç yılı nasıl geçeceğine yönelik tahminler, tabii ki beklentiler söz konusu durumda. Bunların detaylarına değinmeye çalışacağız sizlerle. Bunun öncesinde kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve Telegram grubumuza gelerek de önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Sorularınızı sohbet eşliğinde bizlere sorabilirsiniz. Bunun yanında M E X C Global'in bizlere özel sunduğu on dolarlık hediye var arkadaşlar. M E X C Global'in sunduğu linki açıklamalar ve yorumlar kısmında size paylaşacağım. Kayıt olarak ve kimlik doğrulaması yaparak on dolar hediyenizi kazanabiliyorsunuz ve bu bağlantı linkinizi de arkadaşlarınızı davet ederek ekstradan beş dolarlık hediye M X Coin kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar bize, bizim kanalımıza özel M X Global'in sunduğu öncelikler diyebiliriz. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bağlantı linkine ulaşabileceksiniz. Bunun yanında fiyata baktığımızda arkadaşlar ufaktan e, bugün itibariyle, hatta yılbaşı itibariyle biraz yukarıya doğru hareketlerin başladığını görüyoruz. Ve fiyatların üç sıfır on beş bin beş yüzlere kadar yinelenme attığını, şu anda on beş bin iki yüz elli üç yüz civarlarında da seyrettiğini görüyoruz. Genel olarak kripto piyasası ufaktan pozitif hale bürünmüş durumda. E, tabii ki beklentiler iki bin yirmi üç yılı içinde pozitif hacminde giderek arttığı zaten e, beklendiği gibi devam ediyor. Yakımlara baktığımızda otuz yedi milyara yaklaşık yakım söz konusu durumda. Luna Classic yakılmış durumda. Tabii ki kayda değer miktarlar ancak e, gerek bireysel yakımlar olsun, gerek de e, Mart'a kadar Binance yakımlarına kadar yapılacak olan yakımlar olsun bizler için önem sarf ediyor. Ve e, birkaç söylentiye göre de Aralık ayında Binance'in iki milyarlık bir yakım yapacağını, Aralık ayı yakımı olarak da bize bunları sunacağını e, söylentileri gündemde arkadaşlar. Bunların da zaten e, ilerleyen süreçlerde daha fazla detayları ve doğruluğuyla birlikte e, anlayabileceğiz. Hemen şöyle devam ettiğimizde iki bin yirmi üç listelenmeleri başında arkadaşlar Robinhood ve Coinbase listelenmesi Luna Classic adına gündeme geliyor. E, zaten Coinbase gündemi fazlasıyla vardı. Özellikle iki yüz kırk beş milyon dolarlık Luna Classic alacağı söylentisi vardı Coinbase'in. Buna yönelik hamleler, listelenmeler gelir, e, gelebilir beklentisi varken Robinhood borsasından da bir listelenme söylentisi gündeme geliyor arkadaşlar. Eğer Robinhood ve Coinbase listelenmesi de gelirse Luna Classic'in daha iyi yerlere daha kısa sürede ulaşması mümkün gibi duruyor diyebiliriz. Bunun yanında N F T projelerinin de olduğu söyleyebiliriz. Ee, başlatacağımız yaklaşık N F T projeleri herkes tarafından sevilecek ve gelecekte N F T'ler işbirliği şekilde on-chain'de gelen farklı oyunlarda kullanabilecek diyerekten Seklein'in Luna Classic, U S D Classic üzerine e, açıklaması var. Yani N F T projelerinin de iki bin yirmi üç yılında bizlerle birlikte e, gündeme geleceğini, Luna Classic'le gündeme geleceğini ve fazlasıyla beklentiyi karşılayacağını söyleyen tweetleri zaten görmüştük. Bu şekilde de fiyatların yükselmesine katkıda bulunacağı düşünülüyor arkadaşlar.
E, bunun yanında da son zamanlarda yakım oranlarının arttığını ve e, fazlasıyla yakımların başladığına yönelik bir e, bağlantı link var. Yakımların arttığı söyleniyor. Yakımların gidecek, giderek artacağı söyleniyor. Ancak bildiğiniz üzere Binance'in yakımları Mart ayına kadar ertelemesinden dolayı ben bir nebze de olsun yavaşlayacağını düşünüyorum. Tabii ki doğrulayıcıların komisyon oranlarını yakma ihtimalleri yine yüksek. E, genel yakımlarında ben kişisel olarak bu taraftan geleceğini düşünüyorum. Bunun yanında tabii ki Luna'ya, Luna Classic'e duyulan güven fazlasıyla yüksek diye devam edebiliriz. Kripto birimleri sırasıyla birinci olacak, Luna Classic yaşayacak gibi tweetler, gündemler söz konusu durumda. Ekstra olarak C Z ve Binance tarafına da tepki var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Luna uyarı etiketini kaldırma zamanı geldi. U S D saldırısının arkasındaki sebebin S B F Alameda olduğu açık ve e, Duo'nun adı neredeyse temize çıkardı diyerekten bahsediyor. Buradan da iki tane görsel paylaşılmış. Birisi de F T X token'de böyle bir şey yokken Luna'da gördüğünüz, gördüğünüz gibi Invasion gibi bir e, durum söz konusu, uyarı duyurusu söz konusu durumda. Tabii ki risk warning'i de F T T'de de bulunuyor. Bu tarz şeyler bizler için fazlasıyla önemli. Bitcoin için, Binance için önemli. Ve gördüğünüz gibi Bitcoin'in yıllardır olan değişimleri burada bizlere verilmiş. iki bin on bir yılından başlamış ve iki bin yirmi üç yılına kadar devam eden üç yıllık yükseliş, bir yıllık düşüş, üç yıllık yükseliş, bir yıllık düşüş ve şu anda iki bin yirmi iki yılında düşüş gerçekleştiği için iki bin yirmi üç yılı için beklentiler yükselecek yönünde ve fazlasıyla maksimum seviyeleri göreceğimiz yönünde beklentiler kripto piyasasında söz konusu durumda. Bunları da bekleyip hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Videonun sonunda ekleyeceğim M X borsasının on dolar hediye videosunda izlemeyi, kayıt olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar M E X C borsasının önceliklerinden yararlanmak için açıklamalar kısmında bırakacağım bağlantı ile kayıt olabilirsiniz. on dolar bak hediye bakiyenizi alabilir ve ekstra olarak arkadaşlarınız ile birlikte yatırımlarınızı yaptığınız takdirde beş M X coin'i de hediye olarak sizlere sunuyor. E, bu hediyenin on dolarlık hediye bakiyenin yanında da fazlasıyla airdrop etkinlikleri, işlem ücretlerinde indirimler, e, yüzde on indirim tarzı hediyeleri bulunuyor arkadaşlar. M E X C borsasının aşağıdaki linkten kayıt olarak on dolar bakiye almayı unutmayın.